Gülümse bakayım.
Hiç de gülümseyemiyor.
Neden?
Gülesim yok.
Geçer. Herkes hasta işte yani. Ne yapalım? O yüzden ilaçlar icat edilmiş. İlacını içer, oturursun yani hiç. Herkes hasta ya. Senin bir yerini ağrıyorsa benim de ağrıyor. Ne yapabilirim?
Samsunhaber.com olarak bugün Samsunhaber.com olarak bugün Samsun Atakum Halk Pazarı'ndayız.
Ruhsatları iptal edilen 138 bin millet için Acarlar İnşaat'ın 30 bin içinde ruhsatlara yenilenmesi gerekiyor. Ancak yeni ruhsat...
Koşmaya başlayalım değil mi? Zayıflama zamanı.
Tamam. Zayıflama zamanı değil.
Ne değil? Niye?
Koşma zamanı.
O zaman zayıflamayalım, koşalım.
Hı hı.
Koş. Evet.
Tamam ya, bu kadar yeter.
Arkadaşlar koltuğumun şurasında bir leke olmuş da nasıl çıkar biliyor musunuz? Şurada şurada.
I thought they had to be on their mom for a year. Oh. It's okay, baby.
Var mı diyeceğin? Mevsim benim, yeşil benim, nağme benim, seviyorum işte.
Şimdi bu eti direkt fırına mı attınız sosladıktan sonra? Bu et direkt fırına mı girdi yoksa tencerede haşlandı mı?
Direkt fırına girdi.
Direkt fırına girdi. Bu et kaç saatte fırında kaldı?
2,5 saat.
2,5 saat bunu attınız fırında.
Evet.
Ne yaptınız? Sedanlı kahve mi içtiniz?
Ne yapacaktım? Ben de fırına beraber mi girecektim?
Sizce ikinci dalga ne zaman gelir?
Birinci dalgadan sonra.
Ya bütün sırrı bozdun ya.